Güzel kokmak, güzelliğimizin hatta sağlığımızın ilk ve en önemli şartlarındandır. İşte özel bir mekandayız.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Mersin Mut'tan seslenmekteyiz. Eyfel Kozmetik firmasının konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Sayın Yasin Özel bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Yasin Bey merhabalar.
Merhabalar Cemal Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Yasin Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Yasin Bey kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Ee, Yasin Özel, e, Mut Mersin doğumlu. E, sekiz yıldır bu sektördeyim.
Hı hı.
E, berber kuaför malzemesi olarak, toptan olarak başladık. Şimdi hem toptan hem perakende olarak e, Mut halkına hizmet vermeyi düşünüyoruz.
Evet, berberlikle başladınız. Daha sonrasında bayan kuaförlüğü yaptınız.
Evet. Evet.
Ve şu anda da e, bu kuaförlerin kullanmış oldukları sarf malzemelerin hem perakende hem toptancı olarak da hizmetlerinizi burada devam ediyorsunuz.
Evet. İnşallah.
Şimdi efendim burada verilen hizmetleri biraz daha açalım izleyicilerimize. Gelen talepler doğrultusunda sunulan hizmet nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
Ee, şöyle söyleyeyim, kuaförlerde kullanılan yüzde doksan bütün ürünler bizde mevcut.
Hı hı.
E, toptan ve perakende satış olarak var. Hani e, şöyle söyleyeyim, bakım ürünleri, cilt bakımları, makyaj malzemesi e, elimizden geldiği kadar e, temin etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Halkımıza e, hizmet vermeye çalışıyoruz. Hani e, cilt üzerine dediğim gibi bakım, saç üzerine her şey mevcuttur çok şükür.
Evet. Sağlık açısından da çok önemli bir sektörde yer alıyorsunuz. Cilt bakımları olsun, diğer ürünler olsun. Bu hizmeti verirken nelere dikkat edersiniz? Kriterleriniz nelerdir Yasin Bey?
Şöyle söyleyeyim, ilk önce e, sağlam firmalardan alışveriş yapmaya gayret gösteririm. Son kullanma tarihlerine, e, hani belgelerine göre alışveriş yapıyoruz. Biz de bunu e, halkımıza en iyi şekilde, sağlıklı bir şekilde e, sunmaya çalışıyoruz.
Evet. Efendim, bölgede ve sektörde yalnız değilsiniz tabii ki.
Tabii.
Sizin gibi bu hizmeti veren birçok işletme bulunmakta.
Evet.
Neden özellikle insanlar Eyfel Kozmetik'i tercih etmeli? Sizi diğerlerinden ayıran en büyük, en önemli özellikler nelerdir Yasin Bey?
Şöyle söyleyeyim, ben e, insanlara e, bir mal satma babına değil, daha çok yararlı olabilme babında ilerliyorum.
Hı hı.
E, ürünlerimizde e, tarihi geçmiş olanlar olabilir. Onları direkt eleriz, çöp atarız yani. E, elimizden geldiği kadar insanlarımızın sağlığı e, ön plana çıkar bizde.
Evet.
Hani tabii e, öbür firmaların bakış açısı nedir buna bir şey diyemem.
Hı hı.
E, bu benim sıcakkanlılığımdan dolayı olabilir. Ticaretim biraz daha farklıdır. Tamamen para kazanma değil.
Önce hizmet, önce insan sağlığı.
Hani önce hizmet, evet tabii kesinlikle benim e, ön planımdaki şey bu.
Evet.
Yani öbürlerinden farklı olarak başka birilerine sorması gerekiyor. Farkımız var mı yok mu?
Hı hı.
Herkes kendini farklı zanneder.
Muhakkak tabii ki.
Yani e, inşallah iyi yerlere e, hizmet ediyor diye düşünüyorum.
Evet. Bölgeyle sınırlı mısınız? Talepler genellikle size nerelerden geliyor? Hizmet hangi noktalara kadar ulaşabiliyor?
Hizmetimiz e, şöyle söyleyeyim, e, Mut içi komple e, çok şükür iyi ama e, Ereğli, e, Karaman, e, Niğde e, ve üzeri e, Nevşehir'e kadar hizmetlerimiz var.
Hı hı. Çevre il ve ilçelere de hizmet götürebiliyorsunuz buradan.
Evet, çok şükür. Hı hı.
Yasin Bey, önümüzdeki yıllarda neler yapmayı planlıyorsunuz sektörünüzle alakalı? Hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir?
Şimdi e, inşallah nasip olursa e, niyetimiz yani biraz daha büyük bir iş yerine geçip market tarzı daha uygun fiyata e, şöyle söyleyeyim direkt fabrikadan halka gibi elimizdeki e, imkanlar doğrultusunda e, iyi bir hizmet vermek.
Hı hı.
İnşallah hayırlısıyla.
Evet, işletmeyi daha çok büyütüp daha çok insana daha uygun fiyatlarla hizmet etmek gibi projeleriniz var.
Tabii. İnşallah.
Ancak tabii ki ürün kalitesinden ödün vermeden bu hizmeti devam ettirebilmek çok önemli.
Biz de bunu sürekli e, takip ediyoruz zaten firmalar yeni çıkan ürünler, sağlıklı e, ürünlerden çünkü bize bilgiler gelir onlar doğrultusunda hani e, daha iyi ürünlerle, daha sağlıklı ürünlerle inşallah e, bütün insanlara bir hizmet vermeyi düşünüyoruz.
Hı hı. Evet. Efendim son olarak ekran başındaki bizleri izleyen izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz? Tavsiyeleriniz varsa alabilir miyiz?
E, şöyle söyleyeyim, e, bütün kozmetik ürünleri e, her tarafta olduğu gibi dört dörtlük değil. Bunun e, zararlı olanları da var, faydalı olanları da var. Hani bunu da e, bilinçlendirerek e, almalarını tavsiye ederim. Hani bu işleri sahibinden olur, elemanlarından olur. E, bu şekilde alışveriş yaparlarsa kendileri için, kendi sağlıkları için çok daha iyi olur. Kesinlikle e, son kullanma tarihlerine dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet.
Bence hani düşüncem bu şekilde.
Evet. Efendim vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz Yasin Bey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam edeceğiz. Sizlere Mersin Mut'tan ve sektörün en iyisi Eyfel Kozmetik'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.